Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES oynuyoruz. Yani diğer adıyla e football 2025. Bugün maç atacağız ama tabi botlarla atacağım ilk. Sonra eğer bu video tutarsa gelir ikinci video. Şöyle ödüllerimizi alalım. Evet, ödülleri aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan görevlere girelim. Arkadaşlar, PES'te biraz kötüyüm. Yani bazen belki sonra kaçırabilirim. O kadar da iyi oynamıyorum bu oyunu. Ama ödülümüz geldi. Gelmedi. Son anda. Evet, son anda arkadaşlar. Burada sözleşme varmış. Bunu açalım. Bakalım ne gelecek. Kesin kötü bir oyuncu gelir. Evet. Kötü ama inşallah açabilirim diye hatırlıyorum. Daha sonra bir tane daha oyuncu paketi açabilirmişiz.
Tu velocidad me tiene viva, yo no sé ni cómo.
Manchester United. Buradan da renkli renkli Lisandro Martinez. Yani pek kullanmayacağım ya. Tabii seçmeli.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week. She thought that I messed with so and so, but that was just a story.
3 yıldızlı oyuncu olabiliriz arkadaşlar.
Life is good, no more parties, shook a guy might bore me. I come from that side of south where no fear was your uniform.
3 yıldızlı o Süper Lig'den alalım.
Started dressing bright, working days look like a unicorn. But we was all onto something, this is what we rooted for.
Orada Süper Lig var.
Yeah.
3 yıldızlı esasları vardı.
Long time living in the city, city.
Onu almıştım zaten.
Long time living in the city, city. Long time living in the city.
Neyse, şimdi maçımızı yapalım.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Ben etkinlik oynamayacağım. İlk önce bir gösteri maçı oynarım.
Please don't try this life we lead. It's not recommended how I spend it.
Daha sonra bu videoda değil ama başka oynarım.
These days I just shell it on the record. Tried to send a text, there was an error.
Hangi takımı seçsem? Ben Türkiye milli takımını seçeceğim.
I think I got the message, got the message. So many memories, we got memories.
Baştaki rastgele seçilsin.
Way before this, way before this.
Lübnan seçelim.
Long time living in the city, city. Long time living in the city, city. Long time living in the city.
Animasyon var burada. Orada reytinge göre atıyorum oyuncularımı. Oradan Merih Demirel'i alıyorum. Daha sonra Kerem Aktürkoğlu. Tamam, bu kadar iyi. <clears throat> Pardon arkadaşlar.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
Takımımız arkadaşlar.
Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Yeni takımımızdan sonra
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
çıkarsın.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
Evet, Kerem'e
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Güzel okudu. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Kerem Aktürkoğlu takımını kurtarmayı başardı. Arda Güler. Arda Güler. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol!
Gol geldi arkadaşlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Salih Özcan ilerlemenin yolunu buldu. Kaleci araya giriyor. İşte şans.
Sakin.
Başarısız bir deneme.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
İleri pas.
Barış Alper. Ters kanatı oynadı. Arkadaşlar biraz kötü oynuyor.
Türkiye hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Ve müdahale geldi.
Seyirci.
Karşı atak şansı. Tam koşu yoluna attı. Sami Barış Alper Yılmaz.
Kontra atakta oldu.
Kusursuz bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Evet, fark 2 oldu.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Kerem Aktürkoğlu. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Hemen yanıt geldi. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef.
Gönderdim. Kerem. Orkun. Şimdi gösterdi.
Harika bir pas. Yola devam ediyor.
Two added minutes has been indicated.
Barış Alper Yılmaz. Güzel bir pas geldi.
Arda.
Arda Güler.
Arda topu aldı Arda. Orkun.
Bitirebilecek mi?
Orkun.
Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Türkiye ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Şimdi Arda Güler. Barış Alper Yılmaz.
Lübnan derin bir nefes alıyor.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Barış Alper Yılmaz. Kerem'e harika bir pas.
Geçmeyi başardı.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem vurdu.
Ve şut! Ve top bir fırsat daha.
Kaleci Barış Alper. Dışarıya keşke orada kaçsaydı arkadaşlar.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Türkiye oyuncularının keyfi yerinde. Fark 2.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
The attendance for this match was 71,898.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Bir şimdi
Top kalecide.
Orkun Yusuf Orkun İbrahim Mehmet Adam Faruk
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
İleriye oynamak istiyor. Hemen müdahale etti. Can sıkıcı bir durum. Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Orkun güzel müdahale. Zeki. Şimdi Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz.
Hadi bırak.
Şut şansı bitirebilir mi?
Arda Güler.
Ve top ortada.
Arda Güler. Şimdi Kerem.
Tekrar denedi. Bakalım ilk kim yetişecek?
Salih.
Şutu gönderdi.
Salih.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Orkun tekrar.
Substitution in progress.
Çok sert olmuş, dışarı gitmiş.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Arda şimdi Orkun Kökçü. Orkun Kökçü.
Offside yok.
Orkun Kökçü geliyor.
Arda Güler.
Arda. Arda.
Bitirebilecek mi? Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Kerem.
Direkt vuruyor.
Orkun gol.
Durdurak bilmiyorlar.
Gol attı Orkun Kökçü.
Farkı iyice açıyorlar.
Kerem Aktürkoğlu'na asist için teşekkür ediyoruz.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz.
Böyle güzel bir gol.
Çok klas bir oyuncu.
Klas bir gol gerçekten.
The goal scorer for Turkey after
Son dakika
Türkiye büyük bir üstünlük kurdu.
88 minutes is number 6.
Geçit vermiyorlar.
2 minutes has been indicated.
Kerem Aktürkoğlu kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem.
Vitesi Kerem Aktürkoğlu ve golü önlemeyi başarıyor.
Kerem. Kaleci 96 Şöyle koymuş.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Şöyle duran top stratejileri. Altı hatta Hadi bakalım.
Ve top uzaklarda.
Arkadaşlar, maç bitiyor arkadaşlar.
Buraya kadar maç bitti. Türkiye hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Türkiye Lübnan 0. İyi maç. Moral
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar.
Evet, ilk videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videodan eğlendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp yeni video gelince haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.